Edirneli fotoğrafçı Sinan Alışkan 60 yıldır Kırkpınar'da deklanşöre basıyor. Tarihi yağlı güreşlerin heyecanlı karelerle yansıtıyor. Sanatçının bellek niteliğindeki arşivinden derlenen sergi Edirne'de beğeniye sunuldu.
Yiğitler meydana çıktı, o da güreşleri tarihe kaydetti. Sinan Alışkan 77 yaşında. 60 yıldır atı sporu müsabakalarında deklanşöre basıyor.
Sinan Alışkan'ın iki tutkusu var. Biri fotoğraf, biri Kırkpınar. 1963'ten beri Kırkpınar'ı fotoğraflayan Alışkan'a ait sergi bir hafta boyunca gezilebilecek.
Onu fotoğrafçılığa 1955-1960 yıllarında belediye başkanı olan babası Nuri Alışkan teşvik etti. Her yıl müsabakaları takip etti. Karşılaşmaların en heyecanlı anlarında binlerce kare yakaladı.
Bir de beni 58-59 tam olarak hatırlayamıyorum, Kırkpınar'a götürmüş. Kırkpınar'a götürünce o çimene indim. Oraya o çimene indikten sonra o yağ paçalarıma bir değdi. Bir daha çıkmıyor. Hala devam ediyor.
Sinan Alışkan'ın arşivi hem Kırkpınar'ın hem de Edirne'nin belleği. Sergide yer alan fotoğraflar Kırkpınar'ın en unutulmaz anlarını geleceğe taşıyor. Sergilenen 50 fotoğraf içinde 50'li, 60'lı, 70'li yılların unutulmayan simaları da yer alıyor.
63 yılında Sezai Kanmaz'la Şaban Filiz finale kaldılar. Yağlı güreşin sadece kuvvet olmadığı, aklın da gerektiği, oyun gerektiği orada ispatlandı. Geri gelerek bir kılçık attı. Kılçıkla onu yendi ve baş pehlivan oldu.
Edirne Kent Müzesi'ndeki Geçmişten Günümüze Kırkpınar Fotoğrafları adlı sergi 7 Temmuz'a kadar ziyaret edilebilir.
Hakkari'de Leylek ailesi.